Hamra ul Esed seferi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye döndüğünde müşriklerin her an geri dönüp Medine'yi basabilecekleri ihtimali olduğundan tedbir aldı. Ertesi gün yaralı oldukları halde Müslümanların dünkü harpten dolayı zayıf düşmediğini bildirmek, düşmana gözdağı vererek Medine'ye tekrar dönmelerini önlemek için Bilal-i Habeşi'ye Resulullah size düşmanı takip etmeyi emrediyor. Dün Uhud'da bizimle beraber çarpışmayanlar gelmeyecek. Sadece çarpışmaya katılanlar geleceklerdir de buyurdu. O da eshaba bu emri duyurunca çoğu yaralı oldukları halde derhal hazırlandılar. Hatta ağır yaralı olan Abdullah ile Rafi isimli kardeşler Resul-i Ekrem Efendimizin bu davetini işitir işitmez bütün ağrı ve sızılarına rağmen Resulullah ile gazaya çıkma fırsatını kaçıracak mıyız yoksa diyerek mücahitlerin saflarına koştular. Sevgili Peygamberimiz şanlı eshabıyla müşrikleri takibe başladılar. Revha denilen mevkide müşriklerin toplanarak Medine'ye baskın yapmak ve Müslümanları yok etmek için karar aldıklarını öğrendiler. Bu tedbirin de Peygamber Efendimizin bir mucizesi olduğu ortaya çıktı. Müşrikler Resul-i Ekrem Efendimizin üzerlerine doğru geldiğini duyunca korkarak bulundukları yeri terk edip Mekke'ye döndüler. Peygamber Efendimiz onları Hamraül Esed denilen yere kadar takip ettiler. Müşriklerden iki kişi yakalandı. Burada üç gün kaldılar. Sonra Medine'ye geri döndüler. Allahü Teala Hamraül Esed'e giden bu şerefli eshabı ayet-i kerimesinde mealen şöyle methetti. Yaralandıktan sonra yine Allahü Teala'nın ve peygamberinin davetine koşanlar ve hele onlardan iyilik edip fenalıktan sakınanlar için çok büyük bir mükafat vardır.
Ali İmran Suresi yüz yetmiş iki.
Uhud'da sevgili peygamberimizi öldürmeye yemin edenlerden İbn Kamiya Mekke'ye döndüğünde bir gün koyunlarına bakmak için dağa çıkmıştı. Dağın tepesinde koyunlarını buldu. İçlerinden bir koç süratle koşarak İbn Kamiya'ya toslamaya başladı. Vura vura İbn Kamiya'yı parçalayarak öldürdü. Abdullah Şihab-ı Zühri'yi de Mekke'ye giderken beyaz benekli bir yılan ısırarak öldürdü. Peygamber Efendimize kastedenlerin hepsi bir sene içinde cezalarını görüp öldüler.